Demet Akalın ve Ali Şan'ın sabah programına bugün konuk olan Mustafa Topaloğlu canlı yayın sonrası kalp krizi geçirdi.
Gelen bir şey.
Gelen bir şey. Hastalığı düşünmek bir hastalıktır. Hastalığı
Çağırma diyorsun.
tedbir alalım.
Demet Akalın ve Ali Şan'ın sabah programına bugün konuk olan Mustafa Topaloğlu, keyifli geçen canlı yayın sonrası kuliste kendisini kötü hissettiğini ifade etti.
Patlatıyor.
Ey Ali.
Nasıl evde, nasıl Allah aşkına ev halini bize biraz anlat ya.
Ev hali bayağı değişti ya.
Yani insanlar hep şunu merak ediyor. Mustafa Topaloğlu ekran önünde böyle uzaylı gibi ama normali normal falan gibi zannediyor.
Apar topar özel bir hastaneye kaldırılan 63 yaşındaki ünlü şarkıcının kalp krizi geçirdiği tespit edildi.
Derya'yı da görelim.
Mustafa Topaloğlu'nun oğlu Çağlayan Topaloğlu babasının sağlık durumuyla ilgili, bilinci yerinde hastaneye getirildi ve anjiyoya alındı, açıklamasında bulundu. Instagram'dan birkaç saat önce yan yana olduğu Topaloğlu'nun keyifli bir fotoğrafını paylaşan Akalın da Topaloğlu'nun sağlık durumuyla ilgili, Mustafa abi hastanede ve durumu iyi. Bizi de korkuttu. Nazar değdi enerjisine, şeklinde konuştu.
Her zaman bizim büyüğümüzsün. Ne emrin olursa her zaman emrinizdeyiz.
Beni özlediğiniz zaman haber verin, gelirim. Yani şey yap, ıslık çalın. Telefon açmanıza gerek yok.
Sen de bizi ara ama ben sapık değilim diye bir not düş.
Cansın. Teşekkür.
Videolarımızı beğeniyorsanız ve yeni video eklediğimizde ilk siz haber almak istiyorsanız kanalımıza abone olun.